Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar hocam.
Hayırlı sabahlar. Hayırlı sabahlar. Hayırlı sabahlar. Ha şimdi yedim seni. Berrak. Berrak kızım. Kalk bakayım, kalk.
Hocam.
Kalk bakayım. Aç şu kapıyı aç. Aç kapıyı aç.
Ama hocam.
Hadi hadi aç kapıyı.
Tahir'le Yiğit burada ama Nefes yok hocam.
Nasıl yok? Ya kusura bakma kızım, seni de kaldırdım yataktan ama.
Estağfurullah hocam, ben uyumuyordum zaten.
Ha, sen iyi misin? Bir sıkıntı falan var mı?
Siz çok iyi bir babasınız.
Ya ben ne diyeyim? Kızlarım çoğaldıkça hergeleler artar. Hadi sen içeriki odaya geç de ben burada kalayım ha?
Olur. İyi geceler hocam.
Hadi Allah rahatlık versin kızım.
Bunlar nedir?
Bugün Nefes'in velayet duruşması var. Oğa kıyafet aldım. Ne du öyle çikin çikin gotlar? Sikini midir nedir?
Duruşma bugün müymüş? Şahit çağıracaklar mı?
Ha yok yok. Öyle duruşma değilmiş bu. İki taraf da arzu halini sunacakmış. Sonra hakim asıl duruşma gününü söyleyecekmiş.
Ha.
Fatih, yengem ben bir hazırlanayım da sen beni bir babama götür.
Tamam yenge.
Berrak.
Ben sana bakmıştım da Tahir abiyi görünce.
Gece gece geldi. Yiğit'i çok özledim. Sen git başka yerde yat dedi.
Deli Tahir abi işte. Sen istersen uyandır artık onları. Kahvaltı hazır olmak üzere.
Tamam.
Hangimize bakmaya doyamadın acaba?
Ya ben sana ne bakacağım ya? Yiğit'e bakıyorum ben.
Şşt, tamam ya, şaka yaptık. Çocuğu uyandıracağım.
Tahir. Senin bu şakalarına uyuz oluyorum biliyorsun değil mi?
Bence sallaysın. Uyuz olduğun yok.
Nereden bildin?
Gözlerin gülüyor Nefes.
Allah Allah ya. Sabah sabah da şakacılığın üstünde. Hem sen kalksana. Osman Hoca'ya basılacaksın yine.
Bir susmadınız ki uyuyalım ya. Riv riv riv.
Ay, ula bana da mı posta? Gel buraya, gel buraya.
Mavi teneke kurtar beni, imdat!
Bırak oğlumu hain kaplan. Bırak minnak kurdumu.
Minnak kurt değilim ben.
Sus. Sen minnak kurtsun ve hep öyle kalacaksın. Duydun mu?
O zaman kurdum ben.
Hiç yani. Huysuz geyik bir şey dedi ama ne dedi?
Allah Allah ya. Hani siz ikiniz düşmandınız?
Kim? Biz, ikimiz. Ne diyor oğlum senin bu anan?
Riv riv riv. Uf, çişim geldi.
Hocam gerçekten.
Biliyorum, Nefes içerideki odada yattı.
Bir şey de bilemem be hocam.
Bir şey mi dedim?
Estağfurullah hocam.
Gel anneciğim, hazırlanalım, kahvaltı edeceğiz.